Aa, Davut, yatıyor musun? Yorgunum hanım. Hadi baba giyin, gitmeyelim. Of! Nereden çıkardın şu işime bunu diye? dinleyeceğiz Davut, ne güzel, hadi üşenme. Orotorya da neymiş? Kızlar var ya baba... ...öyle ee, parmakların üstünde dans ediyorlar, öyle bir imşak. Senin lafın kızlarda? Lan yavrum, öyle değil. o bu, koro var, solistler nik orkestra. Oo, hani baleydi anne. Ben de gitmem o zaman. Aa, olur mu yavrum? Para verdik. Önceden biletlerimizi aldık. Ya Ulvi'ye mecbur muyuz? Her hafta bir etkinlik. Her geldi. Alma şu biletleri. Bir hafta sonunda uzatalım şöyle ayaklarımızı, kafamızı dinleyelim. Oğlumuz için yapacaksın bu fedakarlıkları Davut. Danışmanımız ne dedi? Yahu boşver o danışmanı Ulviye. Bir şeyler anladığı yok her şeyden anlıyor Davut öyle deme. Ayrıca opera, bale, tiyatro herkese lazım. Bale lazım değil mi yaşta sonra? Göreceğimizi gördük, alacağımızı aldık. Bana bale lazım baba. Herkese hepsi lazım yavrum. Sanat bu. Bana bale lazım. Hah <laughs> tatil <laughs> geldi. Geldi hayırsız. Geç mi kaldık tertip? Al! Önce bir merhaba de Dukov! Merhaba... ...bana da bilet almışsın yenge, öpeyim. Hah, öyle işte, aferin. Yenge seni nasıl düşünüyor, bak! Her zaman öperim amca, sağ olsun. Seni de öpeyim. Hmm. Merhudar ol, gel, ben de seni öpeyim. Hmm, bu ne koku? Lahmacun mu yedin yine tertip? İğrenç, derhal git, elini yüzünü yıka! Yürü tertip! Aa, kravat da takmamış? Olmaz! Takar benim kravatlardan bir tane. Takarım Hı -hı. amca. Kızlar güzel miymiş Tertip? Kızlar yok Tertip, boşuna heveslenme. Operaya gidiyormuşuz. He? Vallahi öyle. Olur <laughs> mu? Öyle eşek gibi. <laughs> tek tek inşallah oğlum şu basamakları, bağırtma beni! Tek tek iniyor çocuk Davut, çok öfkelisin! Öfkeliyim evet. Bu sene de bu çıktı. Bir hafta sonra evimizde oturamıyoruz. Almancılar gezmeye gidiyor Sevim. Almancı yok burada gözüm. Hepimiz Türküz. Söyle böyle hatırını kırarım. Söyle böyle amca. Konsere gidiyoruz. Kızdırma babamı. Ne güzel oratoryo. Tövbe. Sinirlenme Davut. Adam sarhoş. Ne dediğini bilmiyor. Demesin öyle. Halis bir taksi çağır yavrum. Geç kalıyoruz. Duyduğumu taktım. Ben gelmesem be tertip, hiç açmıyor ya. Annem duymasın, bir daha hiçbir yere götürmez vallahi. Ben de rakımı içiyorum. Zıkkım iç. Her on kasım içerim, serbest. Beyaz bile. Orada çok güzel kızlar varmış derdim. Ne yapayım? Ne güzel dinleriz, öyle yumuşak yumuşak. Taksi! Atla atla! Al! Babalar atlamaz! Güzel konuş patlatırım ha! Yok patlatmak Davut! Bin demek istedi! Lütfen biner misin? Hah! Her ankasın böyle! Benim adım Cemil! İçerim! İçer içeri ağlarım!